Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle beraber 2026 yılında çıkmasını en çok beklediğim 10 tane filmi konuşacağız. Şimdiden videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hazırsanız videoya geçelim. Listemizin 10 numarasında 28 yıl sonra Kemik Tapınağı var. Aslında bu filmin duyurulmasına çok şaşırdım çünkü daha yeni 28 yıl sonrayı izlemiştik. 28 yıl sonra cidden güzel bir filmdi ve aslında filmin finalinden sonra da devamının geleceğini anlamıştık. Bu kadar erken olması bir tık hoşuma gitti, bir tık da korkutmadı değil ama fragmanı izledikten sonra aslında filmle ilgili ön yargılarım biraz kırıldı. Film cidden güzel gözüküyor. Filmin konusuyla ilgili çok bir şey söylemek şu anlık zor. Fragmandan anladığımız kadarıyla önceki filmdeki ana karakterimiz Spike yeni bir grupla tanışıyor. Aynı zamanda bir önceki filmden doktorumuz keşfettiği yeni bir şey ile belki de bu Rage virüsünün tedavisini bulacağını söylüyor. Gerçekten konusunun ilgi çekici ve değişik olduğunu söyleyebilirim. Zaten bu film serisi hep böyle bir değişiktir. Çıktığı zaman artık merakla izleriz ve öğreniriz neler olacağını. Ve son olarak filmin çıkış tarihi de 16 Ocak 2026. Listemizin 9 numarasında bir korku filmi klasiği Çığlık 7 var. Yani artık bu seriyi bilmeyen yoktur bence. Zaten bir korku klasiği oldu. Aslında listenin 9 numarasına koyma sebebim de bu. Zaten filmde olacak şeylerin çoğu belli. Ama yine de Çığlık 7 olduğu için tabii ki de özel bir yeri var benim için. Çünkü cidden sevdiğim bir seri Çığlık serisi. Ve gerçekten her çıktığı filmde belli bir kaliteyi korumaya başarıyorlar bence. Ve bu filmde yüksek ihtimalle aynı dozlarda ilerleyecektir. Ve son olarak da bu filmin de çıkış tarihi 27 Şubat 2026'ymış. Ve listemizin 8 numarasında Oyuncak Hikayesi 5 var. Yani Oyuncak Hikayesi serisi zaten dev bir marka ve çok güzel bir seri bence. Aslında bu filmle birlikte teknolojinin çocuklar üzerindeki etkisinden bahsedecekler. Aslında günümüz kültürünün nasıl bir hale geldiğini, teknolojinin ve internetin insanlar ve çocuklar üzerinde nasıl bir etki bıraktığını anlatacaklar. Ki bence bu gerçekten çok önemli bir konu ve Oyuncak Hikayesi gibi büyük bir animasyon serisinin bu hikayeyi ele alması cidden fark yaratabilir dostlar. Buzz ve Woody'nin maceraları hep ilgi çekici ve güzel olmuştur. Ve umarım bu film de çok güzel olur ve çok beğenilen bir film olur. Çünkü son zamanlarda çıkan animasyon filmleri, hatta devam filmleri diyeyim, çok da güzel çıkmıyor. Umarım Oyuncak Hikayesiyle birlikte bu algı kırılır ve bundan sonra çok daha güzel devam filmleri izleriz. Ve son olarak da bu filmin çıkış tarihi 19 Haziran 2026. Listemizin 7 numarasında Michael var. Filmin yönetmeni Anthony Fuqua ve başrolde Michael Jackson'ı canlandıran Jaafar Jackson var ve benzerlikleri cidden güzel olmuş. Film Michael Jackson'ın kariyerini, yükselişini, hayatındaki dramatik anları işliyor. Ama film tamamen bir skandal filmi olmayacak gibi. Film daha çok sahne enerjisine, müziğe ve Michael Jackson'ın yaratıcı dünyasına odaklanıyor. Ve eğer film cidden güzel olursa hem performans hem müzik hem de dramatik hikaye anlamında çok güçlü bir aday bence yılın filmi için. Ve bu filmin de çıkış tarihi 24 Nisan 2026 olarak yazılmış. Ve listemizin 6. sırasında Minyonlar 3 Mega Minyonlar var. Bu filmle birlikte Minyonların bir grup deney sonucu mega güçlere sahip olması ve tüm düzeni bozmasını işleniyor. Illumination Stüdyosu mizahı ve hızlı temposuyla ünlü olduğu için bu film özellikle aile artı çocuk izleyicisini rahatlıkla çekecek bir film bence. Ve ben de kişisel olarak bu animasyon serisini çok sevdiğimden dolayı bu listeye almak istedim. Ve bu filmin çıkış tarihi de 1 Temmuz 2026 yılı olarak yazılmış. Listenin 5 numarasında Buz Devri 6 var. Herkes firmanın kapatılarak serinin bittiğini sanıyordu ama Disney projeyi tamamen devraldı. Resmi olarak henüz açıklanmadı ama içeriden sızan bilgilere göre filmde Manny, Sid ve Diego'nun son kez bir araya geleceği söyleniyor. Filmin konusuyla ilgili en güçlü tahmin ise Buz Devri'nin bu filmle birlikte kıta kayması konseptine geri dönmesi.
Ama daha büyük ölçekte, yani Manny ve ailesi bir kıtanın tamamen ayrılmasıyla oluşan yeni bir dünyaya sürükleniyor. Ve bazı kaynaklarda Scrat'ın da kendi hikayesiyle beraber seriye geri döneceği söyleniyor. Ayrıca Disney'in bu filmle seriyi yeniden canlandırıp spin-off'lara zemin hazırlamak istediği konuşuluyor. Kısacası Buz Devri 6 nostalji ve yeni formülüyle 2026'nın en büyük animasyon bombalarından biri olabilir. Bu filmin çıkış tarihi henüz belli değil, sadece 2026 olarak yazmışlar, o yüzden tarih net bir şekilde yok. Ve listemizin 4 numarasında Wuthering Heights var. Film ünlü İngiliz yazar Emily Bronte'nin 1847 tarihli romanı Wuthering Heights yani Uğultulu Tepeler'den uyarlanıyor. Yönetmen ve senarist koltuğunda Emerald Fennell oturuyor. Film yapım olarak Warner Bros. Pictures tarafından dağıtılıyor. Ayrıca filmin başrollerinde Margot Robbie ve Catherine Earnshaw var. Yönetmen Fennell klasik romanı modern sinema diliyle hem görsel hem duygusal olarak yeniden yorumlamayı hedefliyor. Ancak bu adaptasyonun orijinal kitaba sadık kalınıp kalınmayacağı konusunda tartışmalar var. Bazıları filmin kitaptan çok uzaklaşıp modern ve provokatif bir yorum olacağı görüşünde. Fragmana bakacak olursak erotik ve cesur sahneleri cüretkar görselliğiyle dikkat çekiyor. Bu da bazı izleyicilerin hoşuna gitmiş, bazılarının ise hoşuna gitmemiş tabii ki. Yani bu versiyon klasik bir dramatik romantik filmden ziyade daha modern, duygusal olarak yoğun ve estetik olarak güçlü ama tartışmalı bir yeniden yorum gibi gözüküyor. Eğer klasik romanları yeniden yorumlayan modern sinema filmlerini seviyorsanız bu yeni adaptasyon ilgi çekici olabilir dostlar. Gotik atmosfer, yoğun dramatik aşk ilişkisi ve güçlü görsellik arayanlar için evet, bu film büyük ihtimalle dramatik bir sinema deneyimi vaat ediyor olabilir. 11 Şubat'ta vizyona girecek, eğer ilginizi çektiyse kaçırmayın derim. Ve listemizin 3 numarasında The Odyssey var. Film antik Yunan şairi Homer'ın ünlü destanı Odyssey'e dayanıyor. Ve filmin konusu Odysseus'un Truva Savaşı'ndan sonra evine İthaka'ya dönmeye çalışırken yaşadığı mitik ve zorlu yolculuğu anlatıyor. Filmin yönetmeni ünlü Christopher Nolan tarafından yazılıp yönetiliyor ve başrollerinde Matt Damon Odysseus rolünde olacak. Diğer oyuncular ise Tom Holland, Anne Hathaway, Zendaya, Charlize Theron, Robert Pattinson, Lupita Nyong'o, Jon Bernthal, Elliot Page ve daha fazlası yer alıyor. Ve filmin vizyon tarihi ise 17 Temmuz 2026. Açıkçası bu film yönetmenin tarihindeki en pahalı yapımlarından biri ve bütçesi yaklaşık 250 milyon dolar. Filmin çekimi 2025'in başlarında başlamış. Çekimler Şubat-Ağustos 2025 arası çeşitli ülkelerde, örneğin Fas, Yunanistan, Sicilya, İskoçya gibi yerlerde gerçekleşmişti. Yönetmen Christopher Nolan önceki filmlerdeki gibi bu filmde de gerçek mekan, gerçek set ve pratik efektler yaklaşımını benimsemiş. Yani CGI'dan olabildiğince uzak, daha ruhsal ve gerçekçi bir epik macera hedefleniyor. Aslında film sayısız ünlü isim kadrosuyla toplanması ve yüksek bütçesiyle şimdiden 2026'nın en iddialı epik filmi olarak görülüyor. Diğer yandan bu yapımın vizyonu, teknik yenilikleri ve gerçek filmi, dev prodüksiyon, güçlü kadro hepsini bir arada sunması, sinema salonu deneyimini yeniden hatırlatma potansiyeli taşıyor kesinlikle. Ve eğer siz de mitoloji, antik Yunan hikayeleri, epik serüvenler ve görkemli sinema deneyimlerini seviyorsanız bu filmi büyük ihtimalle çok seveceksiniz. Şu an filmden herhangi bir fragman veya trailer gelmedi. O yüzden şu an ekrana sadece temsili görseller koyacağım. Ve bu film benim de 2026'da en çok beklediğim filmlerden biri. O yüzden çıkar çıkmaz izleyeceğimi söyleyebilirim. Ve listemizin 2 numarasında Avengers Doomsday var. Bu filmle beraber Joe Russo ve Anthony Russo tekrardan geri dönüyor yönetmen koltuğuna. Oyuncular tam olarak açıklanmadı ama buradaki en büyük haber Robert Downey Jr.'ın aslında Doktor Doom olarak geri dönmesi.
Bu filmle ilgili bir sürü teori ve beklenti var dostlar. Bunu zaten ben kanalımda önceden de videolarını yapmıştım. İşte bütün Örümcek Adamlar geri dönecek, ölen karakterlerin hepsi geri dönecek diyenler var. Bunların hepsini zaten film çıktığında göreceğiz. Ayrıca bu film aynı zamanda Avengers Secret Wars'a geçiş niteliği taşıyacak. Yani aslında Marvel'ı kurtaracak filmlerden biri olduğu söylenebilir. Çünkü Marvel'ın son zamanlarda gidişatı pek iyi değil. Yani böylelikle Avengers filmleriyle beraber aslında kendilerini kurtarmayı hedefliyorlar. Ve o yüzden bu çıkacak filmin gerçekten iyi olması gerek dostlar. Ve biz de bu film hakkında sadece çıkış tarihini biliyoruz. O da 18 Aralık 2026. Şu an henüz bir fragman veya bir teaser yok ama yakında çıkacağı söyleniyor. Zaten çıkacağı zaman ben videosunu çekip burada paylaşıyor olacağım dostlarım. O yüzden takipte kalın. Ve gelelim listenin benim için birinci numarasına. O da Spider-Man Brand New Day olacak dostlar. Zaten belki siz de tahmin etmişsinizdir. Ben bu kanalda sürekli Örümcek Adam'a ait içerikler yapıyorum ve en sevdiğim karakterdir Örümcek Adam da zaten. Ve bu filmle birlikte özlediğimiz Örümcek Adam sonunda geri dönüyor bence. Ve aslında bu Örümcek Adam filmi Avengers Doomsday ve Secret War için cidden çok önemli. Eğer film iyi çıkarsa diğer filmler için de yüksek bir hype oluşturacak çünkü. Bu filmin de yönetmenliğini daha önce Shang-Chi filmini yönetmiş olan Destin Daniel Cretton yönetiyor. Bence Tom Holland'ın Spider-Man'in en büyük eksiği aksiyon sahneleriydi dostlar. Ne bir Tobey gibi ya da ne bir Andrew gibi güzel aksiyon sahneleri ben hatırlamıyorum Tom Holland'lı serilerde. No Way Home hariç tabi. Ama bu filmle birlikte ben bazı şeylerin çok daha değişeceğini düşünüyorum. Ve kesinlikle beklentim çok büyük bu filmden. Yani zaten Avengers Doomsday veya Secret Wars'tan daha çok bekliyorum bu filmi. Çünkü Örümcek Adam en sevdiğim süper kahramandır. Bu filmle ilgili de herhangi bir fragman gelmedi. Sadece bir teaser gibi bir şey yayınladılar. Ve sonra ilk gün çekimlerinin videosunu yayınlamışlardı. Zaten kanalımda paylaştım, onları da bakabilirsiniz bu arada. Ve bu filmin de çıkış tarihi 24 Temmuz 2026 olarak yazıyor. Evet dostlar, liste bu kadardı. Umarım listemi beğenmişsinizdir. Siz de kendi listenizi yorumlarda belirtebilirsiniz bu arada. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın dostlarım. Farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.